Kendi halkı tarafından giyotine götürülen on altıncı Louis, namı diğer Louis Capet'in hayatının bir bölümünü geçtiğimiz hafta konu edindik. O video sonrasında bir yorum geldi ve on altıncı Louis'nin çocuğu on yedinci Louis'nin de en az onun kadar garip bir hikayesi olduğunu o yorum sayesinde öğrendim ve hızlıca on yedinci Louis'nin hayatını araştırmaya başladım. on senelik kısa ömrünün dramasıyla yüz yüze geldim. Fakat bu drama tam iki yüz senelikti. Öyleyse bu olayın kalbine inelim. on yedinci Louis Charles epey çalkantılı günlere girileceği dünden belli olan bir vakitte yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş beşte doğdu. Kendisiyle aynı adı taşıyan abisi ölünce Normandiya Dükü ilan edildi ve Fransa Krallığı'nın yegane veliahtı konumuna geldi. Fakat bu veliahtlık üzerine bir suç olarak yapışacaktı. Fransız devriminin savunucuları dört bir yandan monarşiyi kıskacına alıp devrim şarkıları söyleyerek soyluları bir bir yok ederken ve halkın gücünü kanıtlayıcı darbesi vururken on yedinci Louis dördüncü yaşını kutluyordu. Olayların farkında olması bir yana olayların ne olduğuna dair bir fikri dahi muhtemelen yoktu ve belki de haberdar değildi. Bu işe bir anlam verebileceği, daha doğrusu tutsaklığına anlam yükleyebilecek bir yaşa geldiği on Ağustos bin yedi yüz doksan ikide halk kraliyet ailesini kuşattı ve ailenin üyeleri Paris'teki Le Temple hapishanesine kapatıldı. Louis'i orada zor günler bekliyordu. Louis babasının giyotine sürüldüğü yirmi bir Ocak bin yedi yüz doksan üç yılından sonra kraliyet yanlıları tarafından kral ilan edildi ve bu durum onu kıymetli bir rehine konumuna soktu. Kraliyet yanlılarının gözü çocuk kralın üstündeydi. Devrim yanlıları Avusturya ve Prusya ile savaş halinde olduğundan çocuğun bir nevi kaçırılmaması için Paris Komünü'nde yer almış bir ayakkabıcı olan Antoine Simon'u görevlendirdi. Antoine Simon, Louis için ileride hiç de iyi anılmayacak ve fiziksel tacizlere varacak kadar limitleri zorlayacak biriydi. Neyse ki bu birliktelik çok uzun sürmedi. Louis'nin annesi Kraliçe Marie Antoinette on altı Ekim bin yedi yüz doksan üçte idam edilince çocuk kral Le Temple'a geri döndü. Antoine Simon'un ise sonu giyotin oldu. Fakat buna sebep küçük kral değil, Jakobenlerle olan ilişkisiydi. Küçük bir not. Assassin's Creed Unity'de Antoine Simon hakkında ince bir gönderme vardır ve o göndermede de ayakkabıcı olmasıyla Louis'e yaptığı tacizler yer alır. Hapishanedeki koşullar Louis gibi küçük bir çocuk için hayli kötüydü ve nihayetinde Louis hastalandı. Bir süre sonra lenf bezleri vereminden öldü. Küçük kralın nasıl ve neden öldüğünü anlamak için otopsi yapıldı. Otopsiyi yapan Doktor Philippe Jean Piletan küçük çocuğun vücudundaki işkence izlerini gördüğünde büyük bir şoka uğradı. Çocuğun hayatı tam bir kabus olmalıydı. Otopsi bitiminde bu küçük kraldan bir hediye almak istedi ve kalbini çıkarıp bir bez parçasına sararak cebine koydu. Eve gittiğinde kalbi damıtılmış şarapla dolu bir kapta saklamaya karar verdi. Louis on Haziran bin yedi yüz doksan beşte gömüldü. Fakat bir parçası eksikti.
Pelletan sakladığı kalbi bin sekiz yüz on beş yılında on yedinci Louis'nin amcası on sekizinci Louis'e vermeye çalışsa da amca Louis kalbi kabul etmedi. Pelletan kralın kalbinden kurtulmak istemiş olmalı ki bu kalbi dönemin Paris Başpiskoposuna verdi. Şans konusunda hayli sıkıntıları olan on yedinci Louis'nin kalbi burada da yerinde duramadı ve bin sekiz yüz otuz yılında çıkan ayaklanma sırasında piskoposun sarayı yağma edilince olaylarla hiç alakası olmayan bir matbaacının eline geçti. Matbaacı bu kalple ne yapacağını araştırmış olmalı ki nasıl olduğu bilinmese de kalbi Doktor Pelletan'ın oğluna verdi. Oğul Pelletan kalbin kime ait olduğunu biliyordu ve Fransa kraliyet ailesi mensuplarını barındıran Bourbon ailesine kalbi verdi. Kalbin kime ait olduğu konusundaki şüpheler yıllar boyu sürdü. Fakat iki bin yılında yapılan D N A testi sonucunda kalp sahibini buldu. on yedinci Louis'nin garip hikayesinin burada sonuna geldik. Louis şu an kalbiyle birlikte Paris'teki Saint Denis Bazilikası'nda yatıyor. Yolunuz düşerse bu hikayenin geçtiği yerlere gidip daha derinine inebilirsiniz. Öyleyse sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.